Değerli izleyicilerimiz, sektörün enlerini konuştuğumuz bu güzel programda bugün Göktürk'te Five Meals işletme sahibi Didem Hanım ve ustamız Enes Bey ile birlikteyiz. Burası bir İtalyan mutfağı, İtalyan pizzacısı. Şimdi bütün detaylarını da öğreneceğiz. Efendim hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Bizi öncelikle burada konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim Didem Hanım kimdir? Kaç yıldır bu sektörün içerisindedir? Bu oluşum ne zaman başladı?
Didem Hanım uzun yıllardır İtalyan mutfağına çok meraklıdır.
Hı hı.
E, belli bir süredir de bir İtalyan şefimizden ders aldım. Yani bir iki yıl kadar ders aldım.
Çok güzel.
Birebir pizza açmayı, birebir pizza hamurunu aşamalarıyla yapmayı, e, makarnayı, e, makarna soslarını hepsini birebir ders alarak öğrendim.
Hı hı. Hı hı.
Ve iki yıl sürdü.
İki yıl sürdü bu süreç.
Daha öncesinde bir altı ay kadar da bir kursa gittim ama o kursta yeterli olamadığımı hissettim.
Gayet güzel. Hı hı.
Birebir ders almaya karar verdim ve şu an gerçekten mutfağa hakimim.
Çok güzel, ne güzel. Ustam sizleri de kısaca tanımak isteriz.
Ben Enes Koçyiğit. Uzun yıllardır bu işin içerisindeyim. Belli başlı yerlerde, kafe, restoranlarda şeflik yaptım. Yolumuz burayla kesişti. Şu anda buradayız.
Çok güzel.
Güzel şeyler yapıyoruz.
Birlikte yürütüyorsunuz bu süreci.
Aynen.
Ne güzel. Peki efendim, burası nasıl bir yerdir? Burada hizmetlerimiz nelerdir? Onlardan bahsedelim.
Burası butik bir yer. Butik, yani güzel yaptığımıza inanıyoruz. Güzel bir pizza hamurumuz var. Üç aşamadan geçen. E, İthal soslar, ithal makarnalar kullanıyoruz. Pizza sosumuzu e, San Marzano domatesi kullanıyoruz.
Hı. Hı hı.
Pesto soslarımızı kendimiz yapıyoruz. Fesleğenlerimizi sarımsaklarımızla. E, makarnalarımız ithaldir. Makarnalarımızı kendimiz yapıyoruz. Brioche ekmeğini kendimiz yapıyoruz. E, hamburgerlerimizi, kıymalarımızı alıp direkt burgerlerimizi kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan herhangi bir dondurulmuş ürün asla almıyoruz.
Çok güzel. Kıymetli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi şahane butik, çok tatlı bir yerdeyiz. Yazın bir de şurada güzel bir bahçeleri de var. Orada oturup mis gibi yaz akşamında böyle hazmı kolay güzel pizzalar, burgerlar yiyebilirsiniz efendim. Kıymetli izleyicilerimiz, Didem Hanım ve Enes Bey bizleri çok güzel karşıladı. Sizler de buraya gelin ve bizi izlemeye devam edin.